Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden güzel bir soru tipi yapacağız. Daha önce bunun benzerinden bir soru yapmıştım. Tekrar karşıma gelince burada kullanabileceğiniz bir kural var. Onu vermek istiyorum. O yüzden aldım soruyu. Başlayalım bakalım. Y eşittir x küp eğrisi üzerinde 1 bölü kök 3 apsisi A noktasından bir teğet çiziyor. Eğriyi B noktasında da kesiyor bu teğet. Sonra B'den teğet çiziliyor. Bu teğetlerin arasında kalan açının tanjant değeri kaçtır diye sormuş. Soruyu bir unutun arkadaşlar. Şurada hızlıca bir şey göstereceğim size. Y eşittir x küp üzerinde çalışıyoruz. Soru bize demiş ki bunun üzerindeki bir noktadan teğet çiz. Şöyle sembolik bir teğet çiziyorum o zaman. Şu noktamızın koordinatlarına ben k'ya k'nın kübü diyebilirim. Aynı şekilde eğriyi kestiği diğer noktada x küpün üzerinde bir nokta olduğu için buraya da m'ye m'nin kübü desek hiçbir sorun olmaz. Daha sonra ben bu teğetin eğimi sayesinde km arasında bir ilişki çıkartacağım. Eğim eşittir f'in türevini alıp k değerini yazdığımızda bu eğime karşılık geliyor. Dolayısıyla eğim 3k'nın karesiyle gösterilebilir. İki noktanın farkından da biz eğimleri çıkartabiliyoruz. K'nın kübü eksi m'nin kübü bölü k eksi m, bu da eğim demektir. Sağ tarafı düzenlerseniz çarpanlara ayırdığınızda elinizde kalan ifade k'nın karesi artı k çarpı m artı m kare yapıyor. Toparlarsak 2k'nın karesi eksi km eksi m kare eşittir 0. Bunu da çarpanlara ayırdığınızda 2k artı m çarpı k eksi m eşittir 0 yapıyor. Yani çıkan sonuç şu arkadaşlar. M dediğimiz değer eksi 2k'ya karşılık gelebilir ya da m dediğimiz değer k'ya karşılık gelebilir. Bize verilen şekle dikkat ederseniz bunların apsis değerleri birbirlerinden farklı. O yüzden biz m'yi k olarak seçemeyiz. Yani 2 saattir anlatmak istediğim şey şu. A noktasının apsisi neyse B noktasının apsisi de bunun eksi 2 katıdır. O zaman şekle geri dönersek bakın ben burada B noktasının apsisini buldum demektir. Bu nokta arkadaşlar eksi 2 bölü kök 3 noktası. Artık istediklerini bitirebilirim. Şu ekranı bir temizleyelim. Daha rahat işlemimizi yaparız. B noktasından x eksenine paralel bir doğru çekiyorum. Bunun amacı açıları yazabilmek. Şuradaki açıya biz alfa dersek, tanjant alfa dediğimiz şey aslında f'in türevini alıp A noktasının apsisini yazmak değil mi? Teğetin eğimi aslında bu çünkü. 1 bölü kök 3 dediğimde ben tanjant alfayı bulacağım. Aynı şekilde tanjant alfa artı teta'yı da bulmak istiyorsam dikkat ederseniz bu da B noktasından çizilen teğetin eğimi olacak. O da f'in türevinde eksi 2 bölü kök 3'e karşılık gelecek. Ben buradan soruyu bitirdim demektir arkadaşlar. Sağ tarafa yazmaya başlıyorum. Tanjant alfa artı teta o da eşittir. F'in türevini aldığınızda, yine nerede göstereyim onu, aşağıda bir yerde yazayım sonra sileriz bunu. F'in türevi x dediğimizde bunun cevabı 3x kare yapıyor. Siz burada f'in türevinde eksi 2 bölü kök 3'ü yazarsanız bunun cevabı da 3 çarpı 4 bölü 3 gelecektir. Yani bunun cevabı 4 arkadaşlar. Eşittir 4 diyerek burada başlangıcımı yapıyorum. Bunu da açtığımızda tanjant alfa artı tanjant teta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan teta dedik. Bu işin cevabı hala 4. Tanjant alfayı da yine aşağıda yazmış olduğum f'in türevi denkleminde 1 bölü kök 3'ü verdiğinizde o da 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1'e karşılık geliyor. Tan alfa gördüğümüz yerlere de 1 yazabiliyoruz. 1 artı tan tetaları da uzatmamak adına k diyorum. 1 eksi k eşittir 4 geldi. Düzenlediğimizde 4 eksi 4k eşittir 1 artı k buluyoruz. Buradan da arkadaşlar 5 tane k'nın cevabı 3. Demek ki k 3 bölü 5 deyip soruyu bitirebilirmişiz. Almamın büyük sebebi işte o özelliği verebilmekti. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.